Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Bugün Mete Akademi'de adıllar, yani diğer bir deyişle zamirler konusunu işleyeceğiz. Nedir adıllar, zamirler? İsimlerin yerini tutan sözcüklerdir arkadaşlar. Yani gizlilik için, lafı uzatmamak için, bazen saklamak istediğimiz bazı şeylerde zamirleri kullanırız. Mesela Ahmet kitabını masaya bıraktı. Bu cümlede Ahmet'in özel isim olduğunu, kitabını sözcüğünün cins isim olduğunu, masaya sözcüğünün isim olduğunu, bıraktı sözcüğünün fiil olduğunu biliyoruz. Şimdi burada isimlerin yerini tutan sözcükler kullanalım. Mesela Ahmet bir özel isim, onun yerine o diyelim mesela. O, kitabını diyeceğimize mesela bunu, masa yerine de şuraya diyelim. Ahmet bunu şuraya bıraktı dediğimizde bu sefer cümle değişti arkadaşlar. Neden değişti? Çünkü bu sefer şunu görüyoruz. O sözcüğü Ahmet'in yerine geçti ve kim olduğunu bilmiyoruz artık. Kitabını sözcüğünün yerine bunu zamiri geçti. Masa sözcüğünün yerine, masa cins isminin yerine de şuraya sözcüğünün zamirinin geçtiğini görüyoruz. O bunu şuraya bıraktı cümlesinde artık herhangi bir isim yok. Onların yerine isimlerin yerini tutan zamirler var. Şimdi zamirleri daha iyi anlamamız için öncelikle bir tablo bakalım. Tablomuza bakalım. Nedir? Zamirler yani adılar iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. Bir sözcük biçiminde adıllar, bir de ek biçiminde adıllar. Sözcük biçiminde adıllar kişi zamirleri, ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşaret zamirleri bu, şu, öteki, diğeri. Belgisiz zamirler herkes, hepsi, hiçbiri gibi sözcükler. Soru zamirleri de ismin yerini soru yoluyla tutan sözcükler. Yani kimi, kim, nereye, nereden, neyi gibi sözcükler. Ek biçimdeki adılarda sözcük halinde olmayıp kelimelerin sonuna eklenen zamirler oluyor. İşte seninki geldi, kitabım kayboldu gibi sözcüklerde ilgi adılı ya da iyelik adılı var. Şimdi bunu isterseniz cümlelerde örneklendirmeye çalışalım. Ali içeriye sessizce girdi. Bu cümlede dikkat edersek Ali bir özel isim. Ali'nin yerine mesela biz bir şahıs zamiri kullanabiliriz. O içeriye sessizce girdi. Artık bu cümlede o sözcüğü bir şahıs zamiri olur arkadaşlar. Diğer bir deyişle kişi zamiri. Buraya yazıyorum. Şahıs zamiri. Devam edelim. O yerine şöyle bir şey de kullanabiliriz. Birisi veyahut da biri içeriye sessizce girdi. Bu sefer biri sözcüğü belgisiz bir şekilde Ali'nin yerini tutmuş. Yani kim olduğu belli değil. Belgisiz zamir yazıyorum arkadaşlar buraya da. Veyahut da şöyle bir şey diyebiliriz. Kim içeriye sessizce girdi? Bakın bu sefer de soru yoluyla Ali isminin, özel isminin yerini tutmuş olduk. Dolayısıyla burada da bir soru zamiri var arkadaşlar. Şimdi hepsi de Ali isminin yerini tutan zamirler. Veyahut da işaret yoluyla gösterelim. Mesela şu içeriye sessizce girdi. Bak şu içeriye sessizce girdi dediğimizde bu sefer de e, Ali isminin yerine işaret zamiri geçtiğini görüyoruz. Bunların hepsi Ali özel isminin yerine geçen zamirler. Çeşitlerini anlamlarına yakalamaya çalışacağız. Mesela cins isim için yapalım bir de. Lütfen kalemi bana verir misin diyorum mesela ben asistanıma. Veyahut da lütfen şunu bana verir misin? Şöyle işaret ediyorum. Şunu bana verir misin? Ne oldu? Kalem sözcüğünün yerine bir zamir geçti. Şunu bana verir misin? Veyahut da o bana soruyor. Neyi size vereyim diyor mesela. Neyi? Yani soru yoluyla kalemin yerine geçiyor. Neyi vereyim? Veyahut da ben ya şeyi diyorum mesela. Lafı uzatmamak için belgisiz zamir kullanıyorum. Şeyi bana verir misin? Yani belgisiz zamir. İşte buradaki sözcüklerde arkadaşlar az önce yazdığımız gibi yazalım. Şunu sözcüğü işaret adılı, yani diğer bir de işte işaret zamiri. Neyi sözcüğü soru zamiri arkadaşlar. Şeyi sözcüğü de belgisiz zamir. Sonuç olarak bunların hepsi kalemin yerine geçen zamirler, kalemin yerine geçen sözcükler. Şimdi zamirleri daha detaylı bir şekilde çeşitleriyle görelim. Kişi zamirleri demiştik ilk başta. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiri arkadaşlar. Ben birinci tekil şahıs zamiri. Sen ikinci tekil şahıs zamiri arkadaşlar. O da üçüncü tekil şahıs zamiri. Biz birinci çoğul şahıs, siz ikinci çoğul şahıs, onlar da üçüncü çoğul şahıs. Bunları muhtemelen ilkokuldan hatırlıyorsunuz. Hocalarınızı bir kez daha yad ettiniz. Şimdi bir de dönüşlülük adına bakalım. Dönüşlülük adılı arkadaşlar kişi zamirlerinin yerini tutabiliyorlar. Ama onun ne olduğunu anlamamız için dönüşlük adının ne olduğunu bilelim öncelikle. Nedir? Kendi sözcüğü. Kendi sözcüğü dönüşlülük adıdır. Mesela şimdi şu cümleye bakalım. Arabayı kullandım. Hmm. Bu cümlede bence anlatılmak istenen net bir şekilde belli. Arabayı kullandım. Yani ben kullandım demek istiyorum. Gizli bir ben ifadesi var. Fakat arabayı ben kullandım da diyebilirsiniz. Burada bir bozukluk yok. Herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Arabayı ben kendim kullandım da diyebilirsiniz. Şimdi burada aa hocam hem kullandım dediniz, hem ben dediniz, hem kendim dediniz. Bu kadar çok şey kullandık, o zaman bir bozukluk var mı? Hayır, yine yok arkadaşlar. Burada bir dönüşlülük anlamı var. Bunu sınavlarda öğrencilere soruyorlar. Buradaki kendim ben sözcüğünü pekiştirdi. Yani dönüşlülük oldu. Yani ben tek başıma kullandım. Kimseden yardım almadım manasında bir anlam kattı. Özneyi pekiştirdi, dönüşlülük zamiri oldu. Aynı zamanda tek başına da kullanılabilir. Arabayı kendim kullandım da diyebilirsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Diğer kağıdımıza geçelim. İkinci zamir çeşidimiz yani işaret, gösterme adılları. Bu, şu, öteki, diğeri, böylesi, o. Bu tür sözcükleri de biz ne diyoruz? İşaret zamiri diyoruz. Bu ve şu arasındaki farkı biliyorsunuz. Yakındaki cisimler için bu diyoruz, uzaktaki cisimler için de şu sözcüğünü kullanıyoruz. Şimdi burada bir uyarımız var. Dikkat edin demişiz. Arkadaşımız da dikkat etmemiz için bize gözlerini büyütmüş. Onu dün derste gördüm. Buradaki onu sözcüğü arkadaşlar tabii ki de bir insanın yerine geçtiği için şahıs zamiridir. Muhtemelen insanların derse gireceğini düşünüyoruz, öyle değil mi? Onu dolaba koyar mısın dediğimizde ise bu sefer bir insanı dolaba koyacak halimiz yok. Bu sefer kastedilen bir işaret zamiridir arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki anlamı Kaçırmayacağınızı, farkı kaçırmayacağınızı çok iyi biliyorum. Sadece sizlere göstermek istedim. Şimdi bir de belgisiz zamirlere bakalım. Yani belgisiz adılara. Belgisiz adılarda arkadaşlar adı üstünde, yani belirsiz, belgisiz. Bazıları, birçoğu, herkes, kimse, şey, ne oldu belli değil yani. Bunların hepsi anlama bir belirsizlik katıyor. Az önceki örneğimizden de hatırlayın. Ali geldi demiştik. O geldi dediğimizde şahıs zamiri oluyordu. Biri geldi dediğimizde ise belgisiz zamir oluyordu. O zaman bunlar da belgisiz zamirler. Soru adıllarına bakalım arkadaşlar. Soru adılları da ismi yerine soru yoluyla geçiyor. Yani kim geldi sözcüğünün olduğu yere Ali'yi koyarsak bir isim olacak. O koyarsak bir zamir olacak. Demek ki sorunun olduğu yere eğer biz bir isim koyabiliyorsak burada bir soru zamiri vardır. Ne aldınız? Kitap aldım. Neyi istiyor? Soruyu istiyor veyahut da işte kalemi istiyor. Nerede yaşıyor? İstanbul'da yaşıyor. İstanbul bir isim. Hangisine baktım? Şuna baktın. Ötekine baktım. Bunların hepsi, burada yuvarlak için aldığım soruların hepsi bir ismin yerine geçmiş. E dersimizin en başında ne demiştik? İsmin yerini tutan sözcükler, ismin yerine geçen sözcükler zamirdi. O zaman bunlar da soru zamiri arkadaşlar. Gelelim ek halindeki zamirlere, yani ilgi adına ki ekini. Ki ekini zaten çok kullanıyoruz günlük hayatımızda. Ali'nin kalemi senin kaleminden güzelmiş de diyebilirsin. Ali'nin kalemi seninkinden güzelmiş de diyebilirsin. Ne oldu? İki defa kalem sözcüğünü kullanmadık. Onun yerine ki ekini getirdik. E bu sefer buradaki ki eki kalemin yerine geçmedi mi arkadaşlar? Evet, geçti dediğinizi duyar gibiyim. O zaman Ali'nin kalemi seninkinden güzelmiş derken burada bir ilgi adılı var arkadaşlar. İlgi adılı bir çekim ekidir, ki ekidir, sözcüğe bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ile karıştırmayalım. Mesela şuraya bakalım. Bizim oyuncular sizinkilerden iyiydi. Bu sefer de oyuncuların yerine geçmiş. Bu kadar basit. Yine buradaki de bir ilgi adılı diyelim arkadaşlar. Hatta hak geçmesin diye buraya da yazalım. Şu an için anlaşılmayan bir şey yok gibi. Hatta bakalım burada bizim diye bir şahıs zamiri de var. Sizin diye bir şahıs zamiri de var. Aynı zamanda ki ilgi eki de var. O ayrı bir mesele. Şimdi burada bir uyarı var. Uyarıdan dolayı biraz üzülmüş ama biz bunu şimdi mutlu hale getirebiliriz. Nasıl? Diyor ki evdeki hesap çarşıya uymaz diyor. Evet, evdeki hesap çarşıya uymaz. Buradaki arkadaşlar ki ilgi zamiri olan ki değildir. Buradaki ki arkadaşlar isimleri sıfat yapan ki'dir. Hangi hesap? Evdeki hesap. O zaman biz buna yapım eki diyoruz. Çünkü isimleri sıfat yapmış ve biz buna yine sıfat yapan ki diyoruz. Sıfat yapar. O zaman bu ilgi adılı değil arkadaşlar. Demek ki her gördüğümüz ki'ye de a ilgi adılı demeyeceğiz. O zaman bu adamın artık üzülmesine gerek kalmadı. Şöyle bir gülücük işareti koyalım. Aferin diyelim. Ve zamirle alakalı son sayfamıza geldik. Yaşasın dediğinizi duyar gibiyim. İyelik zamirleri de arkadaşlar sözcüğe benim, senin, onun, bizim, sizin, onların anlamı katabilen eklerdi. Bunları zaten hatırlıyorsunuz eski konularımızdan. Evim dediğimizde benim evim oluyor.
Okulunuz dediğimizde sizin okulunuz oluyor. Dersleri dediğimizde onların dersleri. Maçınız güzelmiş veya da maçınız kaçta başlıyor dediğimizde sizin maçınız oluyor. O zaman buradaki im eki, ınız eki, leri eki ya da ınız ekleri ister istemez sözcüğe benim, senin, onun, bizim, sizin, onları katıyor ve burada da iyelik zamirleri var. Bunu size bu parça iyelik zamiri var mı diye de sorabilir. Eşittir iyelik eki var mı diye de sorabilir. Sonuçta iyelik eki eşittir iyelik zamiri. Bir cümlede iyelik eki olacak ki iyelik zamiri olacak. O zaman son bir örneğimizi çözelim ve konuyu bitirelim. Diyor ki arabamızın camlarını kardeşim sildi. Aferin ona. Şimdi burada iyelik eki var mı? Bir kere sözcük halinde herhangi bir zamir yok. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar, herkes, hiçbiri, şu, bu, öteki gibi şeyler yok. Arabamız bizim arabamız. Aa, camları onun camları. Kardeşim benim kardeşim. O zaman burada bizim sözcüğünü alabildiği için arabamız, onun sözcüğünü alabildiği için camları, benim sözcüğünü önüne getirebildiğimiz için kardeşim sözcükleri iyelik adılı, iyelik zamiri almış. Diğer bir deyişle de iyelik eki almış. Şimdi yapmanız gereken konuyla alakalı örnekleri, soruları çözerek konuyu pekiştirmek arkadaşlar. Görüşmek üzere.